Olan o.
C N N Türk'te Anadolu'da yarın toplantıları başlıyor. İlk durak Gaziantep. Hafta boyunca C N N Türk programları Gaziantep'ten yayın yapacak. C N N Türk muhabiri Göksel Göksu da Gaziantep'te herkesten önce gitti. Şu an karşımızda bir de konuğu var. Neler yapılacak, ayrıntılar ne Göksel Göksu, senden dinleyelim.
Sultan, hafta boyunca Gaziantep'te olacağız ve Gaziantep'in hayallerini, özlemlerini aktarmaya çalışacağız ekranlarımıza. Ve biz bugün hemen tabii ki sabahtan itibaren işe koyulduk ve şimdi son derece ilginç bir yerden karşınızdayız. Bu arkamda görülen yer bir biyolojik gölet. Biyolojik gölet Mayıs ayında e, Gaziantep'lilerin hizmetinde olacak. Çevrede görülen ise bir suni orman. Aslında suni bir gölet, suni bir orman. Neden buna gerek duyuldu ve ne özelliği var bu göletin? İşte bunlar için Şehit Kamil Belediye Başkanı Sayın Rıdvan Fadıloğlu'na çeviriyoruz. Mikrofonumuzu uzatıyoruz. Efendim, şimdiden nasıl olacağını aslında biz hayallerimizde bile canlandırabiliyoruz. Etrafında bir yeşil alan olacak. Pek çok yatırım yapılmış buraya, belli ki Gaziantep'liler için güzel günler var gibi görünüyor ufukta.
İnşallah.
Bu göletin özelliğini öğrenebilir miyiz sizden?
Tabii biliyorsunuz Gaziantep su yoksunu bir şehir. Aynı zamanda yeşillikte de sıkıntımız var. Sizin de bahsettiğiniz gibi bu alanın tamamı sonradan dikilme bir orman. Burada hemşerilerimize hizmet edebilmek adına biz de suyu, hayatı getirmeye gayret gösterdik ve burada bir biyolojik gölet meydana getirmeye çalışıyoruz. Tabii biyolojik gölet olmasının sebebi bu bölgedeki kimyasal bir arıtmayla sıkıntı yaşamamak adına bu göletin içerisinde planktonlar ve bitkilerle temizlik yapılacak. Kesinlikle herhangi bir kimyasal kullanılmayacak. Diğer taraftan yalnızca su hareketi değil, etrafındaki farklı bitkilerden oluşan bir arboretum oluşturacağız. Burada yüz elli yedi ayrı cinste on bir bin üç yüz elli kök ağaç dikilecek buraya. Bunlar değişik ebatlarda dikili.
Bir kısmı hatta dikiliyordu, biz tanık da olduk bugün.
Şu anda dikilenler de var.
Evet.
Tabii gördüğünüz gibi burada yalnızca böyle tohum şeklinde değil, fide şeklinde değil, beş yıllık, on yıllık ağaçlardan tutturun, bir yaşında olan ağaçlara varacak şekilde değişik bitki türleri kullanılıyor. Özellikle bu mekanın içerisinde mevcut kızılçam ormanlarının yanında diğer bitkileri ve bunların içerisinde çiçekleri açabilen Gaziantep'in iklimine uygun bitkilerin oluşması için bir çalışma yapıldı. Gaziantep her şeyin en iyisine layık. Biliyorsunuz bizim Gaziantep özellikle mutfak kültürüyle ön plandadır ve hafta sonları özellikle piknik için mutlaka biz pikniğe gideriz. Bu bölgede Gaziantep'in Dülükbaba mesire alanı şu anda.
Çok enteresan. Buraya siz az önce bana söylediniz, izleyicilerimizle de paylaşmak isteriz. Hafta sonları kaç kişi geliyor piknik yapmak için?
Nisan ayından itibaren burada hafta sonu en az on beş bin kişi giriş çıkış yapar.
Düşünsenize on beş bin kişinin girdiği bir alan.
Evet.
Büyüklüğü ne kadar buranın?
Burası üç yüz dokuz hektar bir alan. Bu alanın tamamı demin de bahsettiğim gibi sonradan dikilen ağaçlarla oluşmuş bir alan. Burada bu su hareketi yeniden bir hayat verdi buraya. Sizlerin de gördüğü gibi kaskat sistemiyle beş ayrı havuzdan oluşan, göletten oluşan nihai noktasında filtre sistemleriyle yukarıya basılan bir sistem.
Bir kere doldurulacak yani bu.
Bir kere doldurulacak ve kendi demin de bahsettiğim gibi kendi kendini temizleyecek bir sistem üzerine kuruldu. Yine yan tarafında kafeterya alanı, karşı tarafta seyir terasından oluşan bir mekan burası. Ee, burayı bir kompleks kompleks olarak düşünüyoruz.
Ve yürüyüş, yürüyüş yolu da olacak. Evet.
Şu alanın tamamı etrafında değişik bitki türlerinin arasından yürüyerek bir yürüyüş parkuru oluşturduk. Bu alanın içerisinde ayrıca yine tartan pist şeklinde bin altı yüz metrelik bir yürüyüş pistimiz var. Fitness aletlerimiz var. Fakat burası ayrı bir vaha şeklinde bir ortam üretmeye çalıştık biz burada.
Evet. Başarılar diliyoruz size.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için Sayın Rıdvan Fadıloğlu.
Sağ ol, çok mersi.
Evet, Gaziantep'in vahasından seslendik şimdi bu saatlerde size. Bakmayın havanın karardığını, aslında günün ışıdığı saatlerde apayrı bir güzelliği var. Biz de tanık, tanık olduk. Kim bilir Mayıs ayında nasıl olacak burası. Yarından itibaren yine Antep'te olacağız. Antep'in hayallerini ve özlemlerini ekrana taşımaya devam edeceğiz Sultan.
Göksel Göksu'ya ve konuğuna teşekkür edelim. Devam edelim. İstanbul Zeytin